YAŞLILAR HAFTASI etkinliği, YAŞLILAR HAFTASI dolayısıyla Nizip Alkan Kız Meslek Lisesi tarafından Nizip Huzurevi'nde bir etkinlik düzenlendi. Nizip Alkan Kız Meslek Lisesi Okul Müdürü Kıymet Taş'ın okuduğu açılış şiiriyle başlayan programda öğrencilerin hazırladığı müzik ve tiyatro gösterileri güne damgasını vurdu. Burada bir konuşma yapan Nizip İlçe Kaymakamı Harun Sarıfakıoğulları böyle bir etkinliğin düzenlenmesine emeği geçenlere teşekkür etti. İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Yavuz Oruç, Huzurevi Müdürü Göksel Yılmaz, Alkan Kız Meslek Lisesi Okul Müdürü Kıymet Taş, Müdür Yardımcısı Eyüp Bilmez ve öğrencileriyle Huzurevi sakinlerinin katıldığı programda Huzurevi sakinlerinin duyduğu memnuniyet kameralara yansıdı.
Müdürümüze teşekkür ederiz. Günler günleri kovalarken zaman da ilerliyor. Dün daha çocuk iken bugün baba oluyor. Dertler kederler sırtına bindikçe de biniyor.
Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlamak istiyorum. Ve sevgili çocuklar, sevgili gençler, sizleri de özellikle kutlamak istiyorum. Hem böyle bir program gerçekleştirdiğiniz için hem de gerçekten ihtiyacımız olan büyüklere saygı bilincini bizlere, hepimize hatırlattığınız için. Bir toplum ancak ona emek sarf eden, ona alın teri sarf eden yaşlılarına gösterdiği saygı mukabilinde yücelir, yükselir. Sizler de buna parmak bastınız. Gerçekten sizleri tebrik ediyorum. Biz bütün sakinlerimizi, bütün yaşlılarımızı çok sevdiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz bu güzel YAŞLILAR HAFTASI dolayısıyla. Ben sıklıkla bir araya geliyorum sakinlerimizle. Çok sık bir araya geliyoruz. Onlar beni yakinen tanıyorlar. Ben onları gerçekten gönlümün, yüreğimin en uç noktaları bunu ifade ediyor. Beynimin en uç noktaları bunu ifade ediyor. Gerçekten çok seviyorum. Allah onlardan razı olsun. Allah onlara sağlık versin, huzur versin, mutluluk versin. Ve inşallah daha nice güzel Yaşlılar Haftası'nı hep beraber, sizlerle beraber kutlarız diye temenni ediyorum. Hepinize tekrar saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Ve bu gerçekten bu genç evlatlarımızın yapmış olduğu bu programı takdire şayan görüyorum. Okul idarecileriyle, başta okul müdürleri olmak üzere hepinize çok teşekkür ediyorum.
Yerin çok mu hoş erim? Bu gece, bu gece çok soğuk erim. Ah bir çıksam yorganın altından. Yel çok zalim esiyor, kış zor geçiyor. Sanki, sanki senin yokluğunu anladı bahar. Gelmek istemiyor. Dizlerim çok ağrıyor. Yarın yağmur yağacak. Hani sana söylerdim, sen de gülerdin bana. Ben de kızardım erim sana. Keşke, keşke yanımda olsan da yine gülsen bana. Bir daha kızmam sana. Sen gideli erim, viran oldu evim. Ne kapımı çalan var, ne halimi soran. Seninle beraber gitti çomarım, dönmedi geriye. Ederim de onlar beni etmediler. Ey sevgilerim!
Ey sevdiğim bir gün bana yar demedin, yar demedin. Gece gündüz sen halarda ağlayanım var demedin, ağlayanım var demedin, var demedin ya. Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Sen yarim iydin, sevdum iydin, öylesiye sevdim seni, her şeyim iydin. Kader böyle ayırdı bak yollarımızı. Ne yapalım, kuramadık yar yuvamızı.
Bu kadar vicdansız olma gel yeter. Bu kadar vicdansız olma gel yeter. Ben sıfırı yedim, tükendim gayrı. Sevdan çiçek açmış burnumda tüter. Vurdun darbeniyle çökerttin beni. Vurdun darbeniyle çökerttin.